Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Biz bugün ne yapıyoruz? Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz abi? Abi ne yapıyoruz abisi? Bugün Elif bize sorular soracak. Elif'le soracağım. Hayır, hayır ben söyleyeceğim. Sadece evet. Elif cezanızı kesecek. Oo. Elif çok rahat ol tamam mı? <laughs> yani evet çok rahat ol. Yani şöyle batır kafalarını. Hayır, hayır. Bir iki hayır, saat ya. kalabilirler. Metin Ali. Yunus semra benim çocuklarım bir de suyu çok seviyorlar. Seviyorum Aynen. ki ben. Seviyorsunuz. Vallahi sen. seviyorum. Tamam hadi bakalım. Bu oncadayla sor tamam. Kafanı batırdığında da öyle <laughs> söyle. Elif abla öyle ya. söylersin. Şimdi arkadaşlar biz bugün acımaz bize. De. Acımazsın Elif. Acımak <laughs> yok. Vallahi zaten sinirlendim ama. Evet bugün çok yaramazlık yapmış ikisi de. Cezalılar zaten. Şimdi başlayacağız. Elif biz evimizin enlerini batıracağız tamam mı? Oo. Kesin Bizim evimizin ne? çok enleri var. Ya yani en, Metin men, Ali. en akıllı bir şey canım, En akıllısı derse. En akıllı Elif ikisini de batır. <gülüyor> <gülüyor> Bazı şeyler de. Ben Elif... ben en akıllı. <laughs> <laughs> Emre Metin Ali kenara çık Elif abla kafasına <laughs> batırsın. Şimdi arkadaşlar başlayacağız. Elif ben söyleyeceğim tamam mı sana? Zaten onlar kendilerini <laughs> bilirler evimizin enleri hangileri ise. <laughs> tamam mı? <laughs> Şimdi. Metin Ali tetikte bekliyor. Güzel şeylerden başlayalım mı? Hayır. <laughs> ha, güzel şey dedik, niye üstüne alındın <laughs> Evimizin hayır. güzel şeylerini söyledim hemen üstüne alındı. Hayır, hayır, Şimdi. Hayır. Evimizin en çalışkanı. Evet. Batır batır basır basır. <laughs> Emre. Emre. <gülüyor> Nasılsın anneciğim çalışkan olarak? Oo mükemmel. Şimdi sırada sırada sırada. Evimizin en dağını. <laughs> batır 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 Elif batır Elif batır. Oo süper. Hadi bakalım. Evimizin en mızmızı. Atır batır batır. <laughs> Elif bu kadar. Metin, metin yeter kaldır kafanı. Ha! Metin. Ben daha çok kaldım. Süpersin. o <laughs> batırma evi batırma batırma. Yavaş yavaş yavaş. Oğlum kafanı fazla uzağa götürme fazla <laughs> uzağa götürme. Şöyle bak abi orada <laughs> bekliyor. Sıradakini kafasını batırmak için. <laughs> Şimdi evimizin en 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 hızlısı. Metin bir bekle beni ben yapayım. Evet Elif abla yapacak. Sen ben yapmayacaksın. Ya Metin. <laughs> Metin Ali. Metin bir Ali. Bir de, de fazla duruyor benim için. <laughs> Metin Ali bana bak bana bak. Oğlum mahvettin üstünü bir, bir saniye dur bana bak. Bak Elif abla senin kafanı batırıp çıkaracak tamam mı? Hayır uzun oğlum, kalsın. Oğlum havuz değil oğlum havuz değil sen Hayır, iyice şuna gitti. rahat oluyor. Ha, rahat tamam. Metin sonra, ceza bu. Ceza bu sonra batırırsın. Şimdi evimizin en yavaşı <laughs> Yavaş yavaş batırayım ya efendim. Çok yavaş yavaş batır. Tamam. Oğlum kaldırın. Nasıl hoş? Bu nasıl bir ceza? <laughs> Anneciğim ne? tamam Bekirci bak kal. Böyle yani. hoş. Tamam kaldır e, emre, Şimdi. emre Şimdi sıradaki evimizin Aa. nesi? evimizin en düzenlisi. Kim? Bir evet. dakika kim? Daha da evet. Mi düzenli? Betin daha düzenli ki. Ah, tamam. Ah. Tamam. <laughs> Şimdi. Annesi diyelim şimdi Aa, Elif. bana gelecek. Hayır bilmiyorsun. Evimizin en 20. en dağını. E, dedik ya onu. Hayır düzenliyiz yaptık seni. <gülüyor> <Aa>! <gülüyor> Emre süpersin. Şimdi şimdi sıradaki. Yaramaz diyecek kesin. Yaramaz mı? Bizim evimize yaramaz mı var? Aşk. Bizim evimize yaramaz mı var? Aşk olsun. Evimize. <laughs> Hadi bakalım. Elif bizim evimizin en yaramazı. Hadi bakalım. Hadi batır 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 batır. Çıkarma ha. çıkarma. <laughs> Elif hadi. Hadi kaldır kaldır kaldır. <laughs> Aa tamam <gülüyor> tamam. <gülüyor> Sıradaki evimizi. Oğlum biraz kafalarınızı kaldırsanız da yüzünüzü göremiyorum şu. Emre gözünü. Ben kendi aç... ödümü görmüyorum. <laughs> gözünü açarsa açabilirsin. Ama gözünü aç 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 bir gözlerini anneciğim. Ben. açtım. Şimdi e, bir Abi. şey söyleyeceğim. Şimdi söyleyeceklerimi siz kendiniz yapın tamam mı? Evet. Bakalım kim kendine neyi yakıştırıyor tamam mı Elif? Evet. İzleyeceğiz bakalım. <laughs> <Çok çalışıyorum. gülüyor> Bizim evin... Allah Anneyi en çok kim seviyor? Vay! Tamam kabul ettim kabul ettim. Kabul ettim. Tamam, tamam. <laughs> Evde <Emre> kabul ettim. Bu kadar aşk yeter bu kadar. Hmm, şey tamam. Ki... Emre şu evet. anda Emre Emre gitti galiba. Emre. Ben nefesimi tutamıyorum. Emre Emre Emre. Ben nefesimi. daha çok seviyorum. <laughs> ben nefesimi tutamıyorum ki. Tamam. Ama zaten önemli onu basırıp kaldırmak. Batırıp kaldırmak şöyle. Babasını en çok kim seviyor? <laughs> Emre sen sanki burnunu sokuyorsun. Ağzından da nefes alıyorsun. Baksana ne yapıyorsun balık balık Elif balık Tamam tamam Evet ikiniz de babanızı çok seviyorsunuz Aa, şimdi ne yapalım en çok kim neyi seviyor Metin Ali Aa, evet. çok yaşa evet. futbolu en çok saygılısı Aha, geldi geldi aklıma Metin Ali en güzel top oynayan Emre sen top mu oynuyorsun evet. <laughs> Elim ne göremedim daha. Ne yapacaksın top mu oynadın? <laughs> Şu anda öğrenmiş olduk Emre'nin çok güzel futbol oynadığını daha yeni öğrendim arkadaşlar. Ben de sizinle birlikte öğrendim. Çok güzel oynuyormuş. Şimdi Metin Ali. <gülüyor> <gülüyor> şimdi şimdi bakalım sıradaki ne olsun peki? En çok ne yapalım şimdi? En hızlı koşan. Delik. Gerçekten. En hızlısı. Koşan koşan. Anne hızlıyla koşalım. Koş. Aynı mı? Tamam şimdi sıradaki ne olsun? Şimdi sıradaki ne gelsin? Ne gelsin? Evimizde en çok yemek seçen. <laughs> Derin bir nefes çek. Batır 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 batır. Evet kaldırabilirsin. Bu kadar. <gülüyor> <gülüyor> Suyu da seçti. Ne Şimdi en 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 çok yemek yiyen. Ben yemiyor muyum hiç? Evet, sen de yiyorsun. Sen de batırabilirsin. Şimdi son bir soru soracağım size. gerçi son olmasın ya. Yavaş, yavaş, yavaş. Yavaş Metin. Sıradaki soru, sıradaki soru geliyor. Düz durun, durun, kaldırın kafalarınızı. Bizim evimizde en çok yardım sever kim? Emre sen? Aa, ben burada ben. Elif. <laughs> Elif ben bugün yeni yeni şey. Ben de yeni şeyler öğreniyorum. Aa Metin, Metin. Battı, sen... battı battı battı. En yardımseveri kimmiş? Ben. ben... Şimdi <laughs> bir şey söyleyeceğim. Evet Yunus Emre top da oynuyor başka. Yunus Emre bir şey söyleyeceğim şimdi. En son soru geliyor. Final. Kafanızı kaldırın. Gözlerinizi açın. Bana bakın. Bakalım. Peki en çok Elif ablayı kim seviyor? Allah merak <laughs> beni. Siz kararsızdınız biraz. Metin, Metin, Metin seviyor ama bak böyle yapıyor işte. Emre? Ee. <laughs> Metin, gitti. Metin adam. Tamam ben çok. Ay bitti. Evet, Elif başta söylemedi o yüzden Elif Metin. Evet arkadaşlar. Bir ıslak videonun daha sonuna geldik. Abo. <gülüyor> <gülüyor> Sen içtin mi? Ay, Emre yapma. Oğlum yapma, ıslattınız beni. Ay kusacağım. Kanalımıza abone olup takip etmeyi. Ay midem hiç, bulandı şeyden. Metin Ali. Ya iğrençsin ya.